Ben 5. sınıfım, adım Osman Mete Gülerhan. 5 senedir buradayım. Ana sınıfta burada okumadım. Ama çok güzel bir deneyim. Özellikle ilkokulken her şey böyle çok rahattı. Hiç kızmıyorlardı falan. Böyle futbolda kavgalar oluyordu falan. Onlar çok tatlıydı. İşte en son ağaca dokunan ebe gibi oyunlar vardı. İşte onlar çok eğlenceliydi. Ablam da burada okuyor. 7. sınıf o da. 1. sınıfta iyi bir öğrenciydim. Yani zaten o kadar şey bilmiyorduk. Hoca da hiç kızmıyordu. Anaokulundan çıkıyorduk bir de. Çünkü yani o yüzden hoca hiç kızmıyordu. Anaokulundan çıktığımız için birazcık şey olması gerekiyor gibi. Biz tuzak oyunları oynardık. Birbirimize minderlerden tuzaklar hazırlayıp birbirimizi düşürmeye falan çalışırdık. Bunlar çok güzel.
Nine limon al. Öykü annene nar al.
Birinci sınıfta ranza vardı. Böyle üstünde yatıp kitap okuma alanıydı orası. Ama biz uyumak için <laughs> kullanıyorduk bir tek orayı. İkinci sınıf online'dı. Üçüncü sınıfta okula yarım geliyorduk ama yarısı da online'da geçti. Dördüncü sınıf hep okula geldik. Şimdi gene okula geliyoruz normal. Online süreçte bütün arkadaşlarım Roblox oynuyorduk böyle köşeden telefonla. Hepimiz davet atıyorduk. Bir ara öğretmen beni yakalamıştı. <laughs> Komikti açıkçası yani. Ortaokulda iyi geçiyor hocam. Burası da daha rahat yani, öyle kızmıyorlar falan. Bir şey oldu mu o kadar sert değil yani. Bir de masa tenisi masaları çok yükseldi yani sayısı. Eskiden bu kadar fazla masa tenisi yoktu. Ben de masa tenisini çok seviyorum. O yüzden iyi yani. Ortaokulda en çok sevdiğim şey hocam muhtemelen beden eğitimi derslerindeki yaptığımız şeylerdir hocam. Çünkü eğlenceli bir de spor. Voleybol var benim. YBA'lar var. Futbol ve masa tenisindeyim ben. Yani voleybol, futbol, masa tenisi hocam. Babam masa tenisinde çok çok iyi. Yani böyle bir sürü turnuvalarda hep birinci olurdu hocam. Annem de voleybolu aşırı iyi oynuyordu. Sonra işte bıraktı. Muhtemelen matematikte, çünkü notlarım çok iyi matematikte. Evet, amcam da oradan mezun. Babamın bütün kuzenleri de oradan mezun. O yüzden yani genetik Sezinli gibiyiz. Babam mesela toplar yokmuş. O yüzden kola şişelerini falan alıp bastırıp öyle futbol oynarlarmış. Babam bir yere vurmuş, müdürün şeyine gelmiş, camına gelmiş falan.
Böyle şeyler anlatıyor, hikayeler hocam. Şurada arkada gördüğünüz gibi böyle sütunlar var. Onlar da hocam böyle babam geçerken ablamın bir